Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhimu tearuzi fil Kur'ani. Kur'an'da tearruz, çelişkiyi vehmettiren bazı ayetler. Sana öyle gelen ama hakikatte öyle olmayanlar. Et-tearuzu fil Kur'ani. Kur'an'ın tearruzu ne demek? En tetekabele ayetani. İki ayetin karşı karşıya gelmesi. Bihaythu öyle ki yemne'u medlulu ahadihima. O iki ayetten birinin delalet ettiği sonuç ve netice men eder, medlulel uhra, diğerinin sonucunu sanki engelliyor, men ediyor gibi. Yani birinin bir dediği diğerinin dediğine mani oluyor gibi. Mislu en tekune ihdahuma musbitetun li şeyin. Mislu mesela ne gibi? Mislu en tekune olması gibi ihdahuma. İki ayetten biri sanki musbitetun li şeyin, bir şey ispat ederken vel uhra diğer ayetse nafiyetun lehu, o hususu ne yapıyor? Nefyediyor, kabul etmiyor. Bir ayette var denilen bir şey diğerinde yok denilmiş gibi anlaşılabiliyor. Zahiren böyle ama وَلَا يُمْكِنُ اَنْ يَقَعَ تَعَارُضُ بَيْنَ آيَتَيْنِ مَدْلُولُهُمَا خَبَرِيٌّ. Çok önemli bir husus. Bir nevi bir kaidedir. وَلَا يُمْكِنُ اَنْ يَقَعَ. Vaki olması mümkün değil. Et-tearudu. Herhangi bir taarruz ve çelişkinin. Beyne ayeteyni. İki ayet düşünün ki medluluhuma haberiyyun. Delalet ettiği husus haberi ise, yani Allah Teala iki ayette bir olaydan, bir durumdan haber veriyorsa, verilen haber taarruz etmeyeceği gibi ayetin getirmiş olduğu o haber haliyle taarruz etmemiş olur. لِأَنَّهُ يَلْزَمُ كَوْنُ إِحْدَاهِمَا كَذِبًا. Eğer biz bunu taarruz olarak kabul edersek لِأَنَّهُ يَلْزَمُ كَوْنُ إِحْدَاهُمَا كَذِبًا, birinin yalan haber olması gerekir. Ki وَهُوَ مُسْتَحِيلٌ فِي أَخْبَارِ اللّٰهِ Teala. Bu da Allah Teala'nın verdiği haberler hakkında müstehil, imkansız bir durum. Allah Teala bir haberi yanlış olarak aktarmaktan, kullarına yanlış ilim ve bilgi ulaştırmaktan münezzehtir. Kâle Allahu Teala. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve men esdaku minallahi hadise. Söz bakımından Allah'tan daha doğru, daha sadık olan var mıdır? Ve men esdaku minallahi qile. Söylem, söz olarak Allah'tan daha sadık, doğru sözlü var mıdır? Tabii ki yoktur. İstifhamı inkari. Ve la yumkinu en yeka tearuzu beyne ayeteyni medluluhuma hukmiyyun. Haber hususunda iki ayetin tenakuz halinde görülmesinde bir tenakuz yoktur aslında. Haberi olsa. Diğer taraftan Hükümle ilgili iki tane ayet gelse ve la yumkinu en yeka'a tearudu. Tearruz yine vaki olması mümkün değildir beyne ayeteyni. İki ayet arasındaki medluluhuma hukmiyyun. Delalet ettiği hususlar hükmü olsun. Liyennel ahirete minhuma. Çünkü böyle zannedilen ayetlerden son inen son inmiş olanı liyennel ahirete minhuma ikisinden son ineni nasihatun lil ula birinciyi nesh etmiştir. Kâle Allah Teala, Allah Teala şöyle buyurur. Mâ nensah min ayetin, bir ayeti nesh ettiğimizde ev nunsiha ya da unutturduğumuzda ne'ti bi hayrin minha, ondan daha hayırlısını getiririz. Ev misliha veya onun mislini getiririz. Ve izâ thebeten neshu, nesih sabit olduğunda kâne hukmul ula, ilk ayetin hükmü ne olur? Gayra kaimin, kaim olmaz. Yani hala geçerli olmaz. Nesh edilmiştir çünkü. Ve la muarida lil ahireti, böylece ikinciye bir çelişki kalmamış olur. Anlaşıldı mı? Haberi meselelerde ayetler arası çelişki kabul edilemez. Çünkü Allah doğru sözlü olandır. Allah'tan daha güzel doğru sözlü olan yoktur. Aynı şekilde tabi bunu derken de yani tabii ki kulun iman etmesi hasebiyle Rabbine olan güven ve itimadının bir gereği olarak böyle söyler. Ama bu körü körüne değil, çünkü Kur'an'ın bugüne kadar yalanlandığını ortaya koyan herhangi bir şey yok. Düşmanlarının çokluğuna rağmen ona saldıranların her alanda Kur'an'ı tahrif etmeye çalışmasına rağmen Kur'an'la ilgili haberler asla yalanlanmamış. Bilakis hala onların taptığı, ibadet ettiği bilim ne yapar? Allah'ın ayetlerini ispatlar, verdiği haberlerin hak olduğunda doğrular. Hüküm meselesine gelince de iki ayet zahiren hükmen çelişiyor gibi görünse de böyle bir çelişkinin varabileceği en haklı nokta nedir? İki ayetin birbirini neshediyor olmasıdır ki bu da bir usuldür. Bunun varlığını da Allah Teala zaten Kur'an'da buyurmuş. Biz bir ayeti neshettiğimizde veya unutturduğumuzda ondan daha hayırlısını getiririz veya mislini getiririz buyurmuş. Ve izâ ra'ayte mâ yuhimu teâruza min zâlike. Buna dair herhangi bir çelişki vehmedecek olunursa, yani böyle çelişkili ayetleri bulduğunu görür, düşünürsen fehâvil el cem'a beynehuma. O halde aralarını cem etmeye çalış. Fe in lem yetebeyyen leke. Eğer bu senin adına izaha kavuşan bir mesele olmayacaksa, yani aralarını cem etme kabiliyetine sahip değilsen, vecebe aleyke tevakkuf. Duraksaman gerekir. Ve tekilel emra ile alimihi. O zaman tekile havale etmen gerek el emra bu işi ile alimihi. Alimine vekaleten vermen lazım. Alimine yapacaksın, kendine vekil tutacaksın. Alimlere soracaksın.
وَقَدْ ذَكَرَ الْعُلَمَاءُ رَحِمَهُمُ اللّٰهِ emsileten ketiraten. Alimler, Allah onlara rahmet etsin, pek çok misal vermiş. Lima yuhimu taarruda. Taarruzu vehmettiren, hissettiren olduğu düşünülen ayetler hakkında. Beyyenu el cem'a fi zâlike. Ve bu hususta aralarını cem etmeyi de ne yapmışlar? Ümmete göstermişler. Ve min ecma'i ma ra'aytu. Bunun en kapsamlı olanı, ma ra'aytu gördüğüm kadarıyla, fi hâzel mevdu'i, bu konuda en kapsamlı olanı Kitabu Def'i İhamil İddırab an Ayil Kitab adlı eser. Def'u İhamil İddırab, ızdırap vehmettiren hususların def'i. Izdırab dediği çelişki yani. Çelişki vehmet, çelişkiyi vehmettiren hususların defi an ayil kitabi, kitabın ayetleri hakkında. E Şeyh Muhammedil Emin Şankiti Rahimullah Teala'nın güzel bir eseri. Femin emtileti zâlike kavlu Teala fil Kur'an. Misal verecek olursak, zahiren çelişkili görünüp de arasının cem edildiğinde problemin giderildiği hususlara örnek. Bunlar çok dedik ya. Femin emtileti zâlike kavlu Teala fil Kur'an. Kur'an'da Rabbimizin şu kavli de bu misallerden biri. Mesela fil Kur'an, Kur'an hakkında Allah Teala buyurmakta ki hudellil muttakin. Kur'an muttakiler için bir hidayettirdir. Huden lil muttakin. Muttakilere ait bir hidayet. Diğer taraftan ve kavluhu fihi, yine Kur'an hakkında kavli var Rabbimizin. Şehru Ramazan ellezî, o Ramazan ayı ki unzile fihil Kur'anu, Kur'an o ayda indirildi. Kimler için? Hudellin nasi, insanların hidayeti için. Birileri diyebilir. Bak Kur'an'da çelişki var. Allah Teala Kur'an için bir yerde muttakiler için hidayettir diyor. Diğer yerde insanlar için. Karar verin kardeşim, insanlar için mi, müminler, muttakiler için mi? Diye böyle bir çıkış yapabilir. Feceale hidayetel Kur'an fil ayetil ula hasaten bil muttakin. Feceale, bu ayet Allah Teala ne kılmış? Hidayetel Kur'an'ı, Kur'an'ın hidayet oluşunu fil ayetil ula, ilk ayette hasaten bil muttakin, muttakilere has kılmış. Ve fi thaniyeti ammeten linnâsi, İkinci ayette ise Kur'an hidayeti bütün insanlar için genel kabul edilmiştir. Vel cem'u beynehuma, araları şöyle cem edilir. Ortada bir çelişki yok. Ennel hidayete fil ula, muttakiler için hidayet oluşu nedir? Hidayetu tevfik vel intifa. Ancak muttakiler buna muvaffak olup intifa ederler. Kur'an'dan ancak bunlar faydalanırlar, iman edip takvalı oldukları için. Haliyle Kur'an onlar adına gerçek bir hidayettir. Vel hidayetu fi thaniyeti, İkinci ayette geçen yani hudellinnâs, insanlar için hidayettir ayetini nasıl açıklayacağız? Bu da hidayetü tebini vel irşad. Hidayet, hak yol burada beyan edilmiştir insanlar için Kur'an'la. Doğru yol, irşad onlara gösterilmiştir. Bundan sonrası onların bileceği iş. Hidayetin adresi anlamındadır. Anlaşıldı mı? Yani bunları şöyle anlayacağız. Kur'an hidayetin yoludur. Bu yol insanlara ne yapılmıştır? Vahiy ile beyan edilmiştir. Ancak gelin görün ki ondan istifade edenler ancak muttakiler olduğu için ilk ayette geçtiği üzere hudellil muttakin denilmiş. Bu açıdan sadece istifade edenler müminler olduğu için muttakilerin hidayet vesilesi ama doğru yolu arayanlar için insanlık namına bir hidayet kapısı ve yoludur şeklinde anlarız. Ne oldu? Ayetler arası çelişkili görülen husus giderildi. وَنَظِيرُ هَاتَيْنِ الْآيَتَيْنِ Bu iki ayetin bir benzeri de kavlu Teala fi Rasul. Resulullah Aleyhisselam hakkında Allah Teala'nın kavlidir. İnneke la tehdi men ahbebte. Sen sevdiğini hidayete erdiremezsin. وَلَكِنَّ اللّٰهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. Allah dilediğini hidayete erdirir. Aleyhisselamın hidayete iletme gibi bir vasfı yok. Ve kavluhu fihi, yine fihi Resulullah hakkında Allah Teala'nın kavli var. Ve inneke letehdi ila sıratin mustakim. Şüphesiz sen sırat-ı mustakime hidayet edersin. Yukarıda sevdiğini dahi hidayete erdiremeyeceğinden bahseder Kur'an. Ama burada sen sırat-ı mustakime iletirsin diyor. Zahiren bir çelişki, taarruz var gibi. Fel-ula hidayetu tevfik. Aynı şekilde birinci ayette geçen sevdiklerini hidayete erdiremezsin derken onlara imanı bahşetme anlamında bir hidayetin sahibi değilsin sen. Hidayette muvaffakiyet Allah'a aittir. Ve thaniyetu, ikinci ayette geçen sırat-ı mustakime hidayet edersin ayetiyle anlaşılan hidayet, hidayetü tebiyin, beyan etmek suretiyle hidayetin yolunu gösterirsin. Görevin budur zaten. Ne oldu? Çelişkili görülen ayetlerin arası bulunmuş oldu. Ve min emtileti zâlike kavluhu Teala. Bir örneği de Allah Teala'nın şu kavli. Şehidallahu ennehu la ilahe illahu. Allah şahitlik etti ki kendisinden başka ilah yok. Vel melâiketu ve ulul ilmi. Melekler ve ilim ehli de böyle kabul etti. Buna şahitlik ettiler. Ve kavluhu Teala, yani Allah'tan başka ilah yok. Mesaj bu. Ve kavluhu Teala ve ma min ilahin illallah. Allah'tan başka ilah yok. Tamam. Mesaj alındı. Ve kavluhu, diğer taraftan şöyle ayetler var. فَلَا تَدْعُ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Allah'tan başka ilahlara dua etmeyin. Allah Teala kendisinden başka ilah olmadığını buyurmuşken burada neden dedi? Buyurdu ki Allah'tan başkası, Allah'tan başka ilahlara ne yapmayın? Dua etmeyin. Şimdi Allah'tan başka ilah var mı yok mu? Hem yok diyor Kur'an, hem de diyor ki ne yapma? Allah'tan başka ilaha ibadet etme. O zaman var şeklinde anlamak gerekiyor gibi.
Yine ve kavlu bir benzeri فَمَا أَغْنَتْ عَنْهُمْ onlara fayda vermedi. Âlihetuhum ilahları fayda vermedi. Hani ilah yoktu? Değil mi? Elleti o ilahlar ki yed'ûne min dûnillâhi Allah'ın dışında dua ibadet ettiği ilahlar onlara bir fayda vermedi min şeyin hiçbir şey. Lemma câe emru rabbike Rabbinin emri geldiğinde onlara bir fayda vermedi. Ve mâ zâdûhum onları arttırmadı. Gayra tetbib helakinden başka bir şeyini arttırmadı. Bir takım ayetler Allah'tan başka ilah yok der. Bir takım ayetler Allah'ın dışında ilahlar, dua edilen ilahlar olduğundan ne yapar? Bahseder. Fefil ayeteynil uleyeyni İlk iki ayette nefyül uluhiyeti, uluhiyet nefyedilmiştir ammesi vallahi teala. Allah'ın dışındakilerin uluhiyeti nefyedilmiştir değil mi? Allah'tan başka ilah yok diyerek başka ilah kabul etmedik. Ve fil uhrayeyni son iki okuduğum ayette de isbatul uluhiyeti li gayrihi sanki başkalarının da uluhiyet yetkisi var gibi. Neden? Çünkü femagnet anhum alihetuhum İlahlar onlara fayda vermedi dedik. İlahlığı ne yaptık? Burada ispat ettik. Vel cem'u beyne zâlike aralarının bulunması şöyle. Ennel uluhiyetel hassate billahi azze ve celle Allah Teala'ya has kılınması gereken uluhiyet nedir? Hiye o el uluhiyetul hakku hak olan uluhiyettir. Gerçek anlamda ilah olarak ibadete layık olan Allah'tan başka ilah yok anlamındadır. Ve ennel musbetete li gayrihi hiyel uluhiyetul batile. Allah'tan başkasının uluhiyetini ispat eden, zahiren öyle görünen ayetlere baktığın zaman başka ilahlardan bahseden hiyel uluhiyetul batile. Onlar hakkında ilahlık söylemleri batıl bir ilahlıktır. Bundan bahsedilir. Li kavli Teala şu ayetten dolayı. Zâlike bi ennallâhe huvel hak. Bunun nedeni Allah'ın hak olması. Ve enne mâ yed'ûne min dûnihi. Allah'ın dışında dua ettiklerinin de huvel batıl, batıl olmasıdır. Ve ennallâhe huvel aliyyül kebir. Allah'tır el ali vel kebir olan. Ayette de açıklandığı gibi Allah'ın uluhiyeti hak, diğerlerininki batıl olmakta. Anlaşıldı mı? Ara böyle bulundu. Ve min emsileti zâlike kavluhu Teala. Bunun bir misali de yine Allah Teala'nın şu kavlidir. Kul innallaha la ya'muru bil fahşa. De ki Allah kötülüğü emretmez. Ve kavl ve kavluhu yine bir ayette Rabbimiz şöyle buyurdu. Ve izâ aradna en nuhlike qariyeten. Biz bir kariyeyi, bir beldeyi, köyü helak etmeyi murad ettiğimizde emarna mutrafiha oranın ileri gelen önder, yönetici, siyasilerine, efendilerine emrederiz de fefesakû fasıklık ederler fiha o beldelerde. Taşkınlık yapar, yoldan çıkarlar. Fehakka aleyhel kavlu böylece onlar üzerine Allah'ın kavli, Allah'ın azap sözü hak olur. Fedemmernaha tedmira. Biz o beldeleri tarumar eder, helak ederiz. Şimdi Allah Teala la ya'muru bil fahşa diyor, kötülüğü emretmez.
Diğer taraftan bir belde helak edilmek istendiğinde Allah'ın oranın ileri gelenlerine orada fesat çıkarmalarını bir nevi emrettiğinden bahseder. Burada bir çelişki var zahiren. Fefil ayetil ula, birinci ayette nefyu en ye'murallahu teala bil fahşa. Allah Teala'nın kötülüğü emretmeyeceği ifade edilmiş. Ve zahiru thaniyeti, ikinci ayetin zahiri de ennallahu Teala, Yüce Allah'ın ye'muru bima huve fiskun, fıskı, affen fesat dedik, fıskı emrettiğinin zahiren bir göstergesi olmakta gibi. Vel cem'u beynehuma, aralarını şöyle bulmak mümkün. Ennel emra fil ayetil ula, Allah kötülüğü emretmez şeklindeki birinci ayette geçen böyle bir emir huvel emru şer'iyyu, şer'i bir emir. Allah şer'en hiçbir kötülüğü emretmez. İslam'ın gerek akide, gerek amel, gerek usul, gerek menhecine bakın. Hiçbir şekilde kötü bir şeyin emredilmediğini görürüz. Allah şer'en bir kötülüğü emretmez. Allah kullarına zulmetmez. Vallahu Teala la ya'muru şer'an bil fahşa li kavlihi Teala. Şu kavlinden dolayı Allah şer'en kötü bir şey emretmez. İnna Allaha ya'muru bil adli. Çünkü Allah şüphesiz adaleti emreder. Vel ihsani, iyiliği emreder. Ve ita'i zil kurbe, yakınlara vermeyi. Ve yenha, neyden nehyeder? Anil fahşai vel munkeri vel bagi. Fahşa, kötülüğün her türlüsünden, vel munker, münkerden, vel bagi, taşkınlıktan ne yapar? Nehyeder. Ayetler böyle söylemişken ara nasıl bulunacak? Vel emru fil ayeti thaniyeti. İkinci ayette gelen bir beldeyi helak etmek istediğimizde oraların ileri oranın ileri gelenlerini emrederiz de onlar fasıklık ederler. Böylece onlar üzerine azap sözü hak olur şeklinde. Huvel emrul kevniyyu. Bu da Allah'ın kevni emridir. Bu emir yerine getirilmek suretiyle şer'i bir emir yerine geldi, sevap kazandın şeklinde anlaşılan şer'i emir değil. Kevni emir nedir? Allah Teala hikmeti gereği kainat onun mülkü olduğu üzere ne yapar? Emir verir. Hikmetine binaen çeşitli vesilelerle kullarını imtihan etmek için, hakkı ortaya çıkarmak için, hak ehlini imtihan etmek için, batıl ehlinin mazereti kalmasın diye vesaire pek çok e, tahmin ettiğimiz ve pek çoğunu da bilmediğimiz birçok hikmetten dolayı ne yapar? Allah Teala kevnen emir verir. Kainatta bu işin oluşuna izin verir yani. Değil mi? İleri gelenlerin yeryüzünde fesat çıkarmasına izin vermek suretiyle emir verir.
Bu da el emrul kevniyyü diye adlandırılır. Vallahu Teala ye'muru kevnen. Kevnen, takdiren yani emreder. Bima şa'e, dilediği şeyi emreder Allah Teala. Yeryüzündeki kötülüklerin sahibi o fiilleri işleyenler midir? Allah Teala'nın izni olmasa, emri olmasa, müsaadesi olmasa bunlar da işlenemezdi. İşte bunların tamamı nedir ama? Kevni emirlerdir. Kevnen böyledir, takdiren böyledir, kader ve kaza yönüyle Allah'ın emridir. Hasbe ma taktadihi hikmetuhu. Bu da Allah'ın hikmetinin gerektirdiği şekilde olur. Li kavli Teala. Allah Teala'nın şu kavlinden dolayı. İnnemâ emruhu, Yüce Allah'ın emri, İze, emri ancak şudur. İze arade şeyen, bir şey murad ettiğinde en yekûle lehu kun, ona ol demesidir. Feyekûn, o da oluverir. Kevni pek çok emrinde böyledir Allah Teala'nın. Yeryüzündeki bütün şerler Allah'ın yaratmasıyla da olmamış mıdır? Tabii ki. Ama bu şerler hesabı sorulacak olan şerlerdir kimi zaman. Şer'i bağlamda böyledir. Çünkü Allah kötülüğü yasaklamıştır. Haliyle Allah Teala'nın kader ve kaza yönüyle takdir ettiği ve emrettiği işler başka bir hüküm alır. Şer'i olarak takdir ettiği, hükmettiği işler bedeli ahirette de ödenmek üzere farklı neticeler doğurur. وَمَنْ رَامَ زِيَادَةَ اَمْثِلَ, her kim daha fazla örnek görmek isterse, buna niyet ederse, وَمَنْ رَامَ arzularsa ziyadete emsiletin, daha fazla örnek görmeyi isterse fel yuraci' müracaat etsin ila kitab-ı Şeyh-i Şankiti el muşari ileyhi anife. Az önce kendisine işaret edilen İmam Şankiti'nin bu kitabına müracaat etsin. Orada bolca örnek bulacaktır. Zaten bu kitap özellikle bu hususta hazırlanmış. Zahiren çelişkili görülen ama arası cem edilen ayetler diye. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.